İyi haftalar değerli hemşehrilerim. Her hafta yapmış olduğumuz rutin çalışmaları sizlere aktarıyoruz, bilgi veriyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde de projelerimize dair inşai çalışmalara başlayacağız. Onlarla karşınızda olacağız. Şimdi geçtiğimiz hafta yapmış olduğumuz çalışmaları sizlere aktarıyoruz.
Çan Belediyesi geçen hafta önemli bir toplantıya ev sahipliği yaptı. Biga, Çan, Yenice ve Çevresi Katı Atık Yönetim Birliği toplantısı Çan Belediyesi ev sahipliğinde gerçekleşti. Çevre belediye başkanları ve yetkililerinin katıldığı toplantıda bölgemiz için önemli kararlar alındı. Belediyemiz geçen hafta Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünü kutladı. Başkanımız Bülent Öz, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımıyla düzenlenen programa katılarak yapılan çalışmalar hakkında Kılıçdaroğlu'na bilgi sundu. on sekiz Mart nedeniyle çelenk sunma törenine de iştirak eden başkanımız, aziz şehitlerimizi kabristanlıkta ziyaret edip dualarla andı. on sekiz Mart nedeniyle ilçemizde sergi düzenlenirken belediyemizin gitar kursu öğrencisi Aybars Yılmaz'ın minik elleriyle icra ettiği Çanakkale türküsü dinleyenlerin beğenisini kazandı. Çan Belediyesi sağlığa yönelik özenine de devam ediyor. Geçen hafta tıp bayramı nedeniyle başkanımız özverili sağlıkçılarımızla bir araya geldi. Çan Belediyesi Halk Sağlığı Merkezi'ni ziyaret eden başkanımız, sağlık çalışanlarımıza halkımızın iyi dileklerini sunarak günlerini kutladı. Başkanımız Bülent Öz, kutsal mesleği ile hastalara şifa dağıtan Çan'ımızın sağlık çalışanlarına da şükranlarını sunarak pasta ve kahve ikramında bulundu. Pandemi süreci boyunca koronavirüsle örnek bir mücadele sergileyen Çan Belediyesi geçen haftada boş durmadı. Belediye personelinden oluşturulan derman ekibimiz sürecin başından beri karantina nedeniyle evlerinden çıkamayan, yaşlı, kimsesiz, yalnız yaşayan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamaya geçen haftada devam etti. Belediyemiz denetimleri sıklaştırırken kaymakamımız ve belediye başkanımız ilçemiz kapalı pazar yerinde denetimlerde bulundu. Belediyemiz halkımızla örnek etkileşimine ve güçlü bağlar kurmaya devam ediyor. Başkanımız Bülent Öz her zaman olduğu gibi sorunları ve önerileri birinci ağızdan öğrenerek çözümler üretmeyi sürdürüyor. Bu kapsamda başkanımız geçen hafta çevre yolu esnafımızı ziyaret ederek görüş alışverişlerinde bulundu. Başkanımız kepenklerini erkenden açan esnafımızı da ziyaret ederek esnafımızın beklentilerini öğrendi. Üretime ve istihdama dikkat çekmeye çalışan başkanımız, geçen hafta Çan'da istihdam ve katma değer sağlayan M K yapı çalışanlarıyla da bir araya geldi. Geçen hafta kültürel faaliyetlere de devam edildi.
Bu kapsamda drama eğitmenimiz tarafından düzenlenen Sanata Evet söyleşileri kapsamında fotoğraf sanatçısı Yeşim Mutlu ile canlı program gerçekleştirildi.
Değerli hemşehrilerim, çanımız canımız diyerek, çanda emek var diyerek, işimiz gücümüz çan diyerek siz değerli hemşehrilerimiz için çalışmaya devam edeceğiz. Herkese iyi haftalar diliyorum, sağlıklı günler diliyorum.